Merhaba arkadaşlar. on üç Eylül iki bin yirmi bir saat on dört yirmi ikide sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Videoya başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Bu videoda sizlere garip bir birimden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman o üç dolarlardan düşmüş. Aslında M X C'de beş dolarmış, oradan düşmüş, önüne üç tane sıfır atmış. Meselesi değil buradaki mesele. O zaman mesele nedir diye soracak olanlara şunu söyleyebilirim. Yani şimdi şöyle bir yorumlama söz konusu olabilir. Onun pek doğru olduğunu düşünmediğim için, yani öyle hayallere dalmamanız için baştan bunu söylüyorum. Daha sonrasında proje tanıtımını yapıp videoyu sonlandıracağım. Şimdi buradan zaten dip yapmış. İşte ilk direncini kırdığı zaman çanak formasyonunu da aşabilirse önümüzde bizi ne bekliyor? yüz kırk, iki yüz seksen x bekliyor. İşte bir, ben buna bin dolar atsam iki yüz seksen bin dolar geri çekerim gibisinden düşüncelere dalmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunu da az sonra belirteceğim. Birimin bu arada hacmi, piyasa değeri vesaire iyi. Nerelerden alabiliriz? PooCoin tipi yerlerden değil, Gate nokta i o borsasından, M X C'den, Bittrex'ten satın alabilirsiniz. Ben M X C üzerinden satın almıştım. Her ne kadar hacmen yüzde yirmilik bir dilime sahip olduğu belirtilmiş olsa da burada alım satımda herhangi bir sorun yaşamadım. Şimdi ben bu birimi nasıl gözüme kestirdim? M X C borsasında söylediğim gibi üç değil beş dolarlara kadar çıkmıştı. İnanılmaz bir düşüşte. Bir yakınım sormuştu işte buradan tekrar tepkisini alır, beşi geçer diye yedi sekizleri görür mü, parayı ikiye üçe katlasak nasıl olur gibisinden. Ben pek mantıklı olmadığını düşünmüştüm. Düşündüğümü belirtmiştim. Onun üzerinden önüne üç tane sıfır eklemiş. Yani yok olmuş resmen birim. Peki şimdi bunu alırsak eski seviyesine gelirse mantığından ziyade ben sıfır on dörtlerden itibaren ne atıyorum onu söyleyeyim. Mesela benim totalde bin dolarlık bakiyem var diye varsayalım. Bu tip bir projeye ben beş dolar, on dolar, on beş dolar ara sıra gönderirim. O da nedir? Ee, günlük marjin işlem açtığım oluyor. Mesela elli dolarlık marjin açtım diyelim. Atıyorum yetmiş beş lira, yetmiş beş dolar oldu. Orada kalan beş doları da Yasmin alabilirim yani. Jasmine mi dersiniz artık? Hiç fark etmiyor.
Böyle minimal minimal yatırımlar yapıyorum. Hiçbir zaman bakiyemin yüzde beşini bile bu tip bir birime atmam. Proje tam tanıtımından hemen önce, zaten az önce biraz belirtmiştim ama holder sayısına baktığımızda arkadaşlar, yani hali hazırda bu gem piyasasına çıkan popüler birimler bile on binleri devirebilirken bir iki hafta içerisinde bu hala yedi bin dört yüz otuz üçte kalmış ve holders'larına baktığımız zaman şu cüzdanların kime ait olduğunu ben kendi web sitesi üzerinde bulamadım. Bu arada şunu da yine tekrar etmekte bir fayda var. Birim Japon firması, merkezi olmayan kişisel bilgileri ve veri yönetimini insanların kontrolü altında toparlıyor. Yani yaşanabilecek herhangi bir sıkıntıyı bunlar tamir ediyorlar ve tamamen yatırımcılarının gözetimi altında yapıyorlar. Peki çekici olan durum ne? Bu birimin başındaki insanlar hep Sony'den çıkma, Sony'nin yetkili olan insanları ve burada işte e, ne denir? Avukatlarına kadar her şeylerini paylaşmışlar. Yani çok da erişmesi zor bir bilgi olmadı. Aşağıdan yalnızca profile tıkladığımız zaman, şirket profiline tıkladığımız zaman bu ana ekrana zaten geldik. Kurulu bir düzen var. Eski bir firma, çok köklü yöneticiler. Siri, lütfen. Çok eski bir firma, köklü bir yönetici kitlesi, hacmi güzel, piyasa değeri zaten yüksek. İnanılmaz derecede bir yok oluş söz konusu. Yani siz burada sadece dediğim gibi üç dolardan düşüş görüyorsunuz ama bu esasında beş dolarlardan geriledi. Ben burada ne yaptım? Sizlere ne yapabileceğinizi, neden sizlere bunu anlattığımı, bu videoyu çektiğimi söyleyeyim. Çünkü hani ismi bilinen bir birimin videosunu çekersen izlenir ama bu tipte birimleri anlattığın zaman çok izlenmez. Yani net o sabit kitle izler. bin kişi, bin görüntülenme falan anca alır bu video. Belki almaz bile, her neyse. Yani bir yüz dolarlık yatırım yaptıktan sonra ben bu birimin iki x yapmasının zor olduğunu asla düşünmüyorum ki sıfır on dörtlerden giren bir kişi için gün içerisinde zaten iki x'in olduğunu görmek, söylemek mümkün. Ben bakiyemin yüzde ikisini bile yatırmadım buraya. Söylediğim gibi mesela elli dolar, yüz dolar atarsın. Yükseldi mi? yüz doların yüz elli mi oldu ya da iki yüz mü oldu? İçeriden ana parayı çekersin, kalanı bunun içerisinde bırakırsın. Çünkü firma gerçekten çok sağlam.
Ve yani neden ilerlemesin? Yani eğer ki bu kararlılıkları, kararlılıklarında bu girdikleri borsa sayılarını biraz daha arttırmaya çalışırlarsa, şu holder sayısını en azından bir on katına çıkarmayı becerebilirlerse neden biz buralardan yirmi x'leri otuz x'leri almayalım bir sene iki sene sonra? Şimdi çok uzun vadeden bahsettiğim için bir iki sene diye bahsettiğim için minimal tutarlar yatırılıyor. Yani cebinizde bin dolar da olsa yüz bin dolar da olsa ben bu birime yüz yüz elli dolardan fazla yatırım yapmanızın mantıklı olacağını pek düşünmem. Çünkü yani şurada neredeydi o? Gördüğünüz gibi şu sepetin kime ait olduğunu bilmiyorum ama bu kadar kusursuz bir adede sahip olduğu için sanıyorum ki bu, e, proje başlarken ilk defa, yani şu kurucu gibi düşünün. Kuruculardan olabilir. Bağış yapan adamlardan birisi olabilir ama bunlar küsuratlı. Belki bunlar kendileri para ödeyerek, satın alarak bu adet sayılarına erişmişlerdir. Bunları şey yapamadım. Eee, taratsam bile erişemedim yani bu nereden geldi, nasıl bu kadar adet satın alındı, yalnızca para yatıra-, yatırılarak mı alındı yoksa hani firmasal bir şey mi, bir ortaklık sebebiyle mi bunlar verildi, onu bilmiyoruz. O sebepten bu biraz göz korkutuyor. Yoksa yani şunlar olmasa, geri gelelim. Şu cüzdanlar olmasa zaten yüz dolar değil on bin dolar da atılır. Hiç mesele değil de. Çünkü çok, e, hızlı bir şekilde tepki alıyor. Şu otuz dakikalıklara baktığımız zaman. Ama bu söylediğimi yine hiçbir şekilde gaza gelip yüksek girmemeye özen gösterin. Çünkü ben girmedim yani. Girmem de bu tip birimlere de girilmez. Şöyle dört saatliğini aldığımız zaman volatiliteyi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani resmen dans ediyor. Bundan yüzde elli kar almak çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Yani şu an halihazırda yirmi üçten aldığınız zaman nereye otuz beş otuz altılara gelse ana parayı içeriden çekseniz ne olur? Böyle hiç dönüp bakmayacağınız, hatırlamayacağınız, umursamayacağınız bir token'da yirmi dolarlık yatırımınız olur. Bu, e, arkadaş, şu arkadaş eğer ki cins bir karakter değilse, birim ilerlemeye niyetliyse, borsa sayıları artarsa, düzgün bir şekilde de reklamlarını yaparlarsa sizin zaten o içeride bırakmış olduğunuz beş dolar bile on dolar bile ileride size çok güzel bir sermaye olarak geri dönebilir. Yani bu videodaki esas temel amaç bu. Airdrop gibi gördüm ben bunu. Minimal bir yatırım yaptım. Ana paramı çekeceğim seviyeye geldiği zaman ana parayı çekeceğim. Elde ettiğim bütün karı içeride bırakacağım. İster önüne on tane daha sıfır koysun, ister gitsin yirmi dolar olsun. Tabii yirmi dolar olması mümkün değil, yani zihniniz bulanmasın ama. Bu video içerisinde söylemek, değinmek istediğim her şey bununla sınırlı. Umuyorum ki keyifleriniz yerindedir. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.